Selam. Tatam!
Neredeyiz?
Havaalanındayız. Gidiyoruz.
İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'a gidiyoruz. Yine
Hafta sonu için gidelim, ailelerimizi görelim.
alışverişler yapalım canım. Benim alışverişlerim var.
Alışveriş mi? Benim yok. Her zaman gibi. Ben yine alışveriş yapmayacağım.
Ben senin yerine de biraz yaptım.
Vallahi mi?
Onlar. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum. <laughs> Evet.
Sevmiştim abi ya.
Ha, sevinmiş şeydi.
Sevmiştim. Neyse.
Bulamadım ki sana bir şey. Beğenmedim.
He, hep öyledir ha.
Evet.
Sana sana bulamadım.
Ben sana kaç kere söyledim. Baktım mı? Link attım. Bak bak bak.
Link mi paylaşıyorsun benle?
Link paylaştım senle. Bakmadın. Yok baktın dedin ki beğenemedim.
Bana
Unuttum galiba.
bana bana yürüyor, link paylaşıyor bana.
<laughs> Evet.
Bavulları teslim ettik şimdi.
Evet. Kıyazda havaalanında alışverişe.
İçeri girelim.
Evet, inşallah bakalım. İndirim varsa yani.
Tabii tabii. Hı hı. Neyse, geçmiş olsun, gösteririz bakalım ne oluyor ne bitiyor. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hiç indirim yok ya. İndirimler bitmiş.
Geçmiş olsun. Aradığında bulamadın değil mi?
Türkiye'den aradım da bulamadım. Şöyle yapacağız. Türkiye'de eğer bulursak alacağız. Bulamazsak bir de İstanbul Havaalanı'nı deneriz.
Tamam.
Artık alırız da buluruz artık yani.
Bir şeyler çıkar artık kısmetimize.
Şimdi bir şeyler yiyelim.
Çok çok üzgünüm bulamadığı için, çok üzgünüm.
Yalan söylemedim. <laughs> Paralar cebinde kaldı diye çok sevindim. O sevinci kısa sürecek. iki üç gün tadını çıkar. Amsterdam ekmekçisi. Sandviç yiyorlar habire ya.
Yo yokluğa gel abi, ekmekçi aç şu herif ya.
Ay burada bile sandviç yani.
Yeter ya.
Daha yeter ya. Ay çok seviyorum ya.
Neyse bir şeyler bulalım da yiyelim biz.
Havaalanları benim evim gibi. Havaalanına gelince evime gelmiş gibi hissediyorum. Çok <laughs>
Garip ama garip işte, yapacak bir şey yok. Garip. Bu da böyle model.
gerçek. Ama gerçekten böyle çok iyi hissediyorum kendimi ya.
<laughs>
Mesela bir yere gitmem gerekmiyor mesela. Keşke izin verseler bana arada A V M yerine havaalanına gelip gezip geri dönsem evime mesela. Ve çok mantıklı bana göre.
Deli ya.
Bilmiyorum.
O zaman yiyecek bir şey bul bize.
Bulalım evet hadi.
Senin evinse hadi.
Gel şimdi ben çok iyi bir yer biliyorum. Şimdi.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
<laughs> Geldik.
Evet, geldik hayırlısıyla.
Evet. Evimize gidelim.
Hadi. <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Nişantaşı'ndayız arkadaşlar. İşlerimiz vardı. Sabahın köründe geldik diyebilir miyiz? sekizde falan herhalde. sekiz buçukta hadi.
Evet, iki buçukta yattık.
Abartmayayım. Evet. İşlerimizi hallettik. Tabii
Daha bitmiyordu.
bitmiyor. Tabii kısıtlı gün olunca böyle biraz koşturmaca oluyor.
Daha var.
Ama İstanbul'u özledik ya, değil mi? Özlüyor insan. Gerçekten çok özlüyor. Gördüğünüz gibi hava muhteşem. Şimdi tabii şey bize garip geliyor. Böyle atkı takıyorlar, bere takıyorlar.
He.
Biz de öyleydik mesela. Yani bir şey demiyorum yani. <laughs> Hani, ama biz de orada o kadar soğuğa alışmışız ki. Ya hava çok güzel ya. Bu insanlar niye atkı, niye atkı bere takıyorlar ki diyoruz.
Evet, hava mis ya.
Unuttuk o günleri, çabuk unuttuk. Biraz daha hemen alışveriş yaptık ayağımızın tozuyla. Biraz doktor falan filan işlerimiz vardı. Klasik Türkiye'ye gelince. Şimdi kuaföre gidiyoruz.
Beraber.
Beraber. Alper'le kuaföre hep beraber gidiyoruz biz.
Belki kestireceğim saçlarımı.
Belki yine aynı.
Bakalım ne olacak.
Geçen sefer de böyle bir gitmişti. Kestirmemişti. Yani sadece düzelttirmişti. Şimdi yine kararsız. Koltuğa oturunca karar veriyor <laughs> genelde.
Artık. Evet.
Bakalım kestirecek mi? Ben uçlarını aldıracağım falan filan.
Ya hadi gidelim.
Böyle gidelim ama çok güzel. İstanbul'u çok özlemişim. Tekrar söylüyorum. Ama her şey çok pahalı. Şimdi yine yani <laughs> her şey çok pahalı diyeceğim. Şimdi yine linç yemek istemiyorum ama ee, Türkiye standartlarına göre konuşuyorum. Ben kendime göre söylemiyorum. Bunu ekstra söyleyeyim yani. Evet. Ama pahalı.
Hadi.
Acaba buradan sola mı ya?
Bakmamız lazım.
Aa, çok güzel oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Ay çok güzel olmadı mı?
Evet, en merak ettiğim şey.
Saçlarım nasıl?
Güzel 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 oldu ya.
Harika. Şimdi Kadıköy'e geldik. İstanbul trafiğinde cebelleşiyoruz. Yani Nişantaşı'ndan Kadıköy'e gelmek tabii çok iddialı. Trafik olarak. Yani bütün trafiğin toplandığı iki yer Kadıköy.
Saçınla oynama, saçınla oynama.
<laughs> Ama çok hoşuma gitti. Yumuşacık şu anda ya, o yüzden.
Oynama. Sürekli böyle saçınla oynuyorsun. Ondan sonra yiyorsun linçi.
Evet.
Ne kadar sürdü? Bir saat sürdü ya.
Sürdü evet.
Nişantaşı, Kadıköy.
Ama hava çok güzel. Sürekli aynı şeyi söylemekten bıktım ama bıkmadım yani.
Evet ya.
Çok güzel gerçekten.
Gerçi dışarısı bir tık serin ama güneş var en azından. Güzel ya. Eğlenceli.
Yok ya, çok güzel.
Abi bu trafik nedir ya? Hani trafik yoktu?
Bu nasıl trafik ya?
Burada hep vardır ya.
Yok ki abicim ne yapıyorsun ya?
Maalesef.
Sinyalin yok mu senin?
Alper'in gene şey siniri geri döndü. Bir saniye, beş dakika.
Abi sinyal vermek bu kadar zor değil ya. Madem geçeceksin. Geçemedi şimdi. Aa, çok güzel mont aldım kendime. Harbi çok güzel mont aldım.
Alper çok güzel bir mont aldı.
Çok beğendim.
Evet. Bayağıdır onun ihtiyacı vardı. Üzülüyordu zaten, bana almadın, bir şey almadın, ben, bana alışveriş yapmadım bana diye.
Ama gerçekten ihtiyacım vardı bu monta. Yani en son lacivert montumu iki bin on altıda almıştım. Ve anormal bir indirimden almıştım onu. Yani tükendi, bitti mont artık yani. Böyle beni bırak diye ağlıyor ya. Dedim artık emekli edeyim onu. Yeni mont alayım kendime.
Aldı.
Ha bir de Fuat'a rastladık. Fuat Sarıgül.
Evet. Kuaförde o da müşterisiymiş herhalde onun.
Aynen.
Ee, Fuat Sarıgül'e rastladık.
Bence çok sempatik bir, çok tatlı bir adam yani.
İzleyen, evet, bilen bilir. YouTube izleyicileri bilir. YouTube. Ee, evet, çok sempatikti.
Çok sempatik yani.
Çok şekerli. Kız arkadaşı da vardı.
O da çekiyordu, vlog çekiyordu.
O da elinde kamerayla girdi.
Muhtemelen şeydedir ya.
Zaten böyle güneş gözlüğüyle içeri elinde kocaman kamerasıyla girdi. Ben anlamadım ama gözlükten, güneş gözlüğünden tanıyamadım. Bu kimdi ya? Bakıyorum bakıyorum. Sonra gözlüğü çıkartınca ha dedim.
Ha, aa, ben de çok açım ya, yıkılıyorum.
Yani ben çok acıktım ya. Yani İstanbul'da hep plan yapıyorum. Diyorum ki onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim.
Aa bak.
Şunu hiçbir şey yiyemeden gidiyorum.
Bak şurada şu bir, bir şey diyeceğim. Şurada şöhretler var.
Ne var?
Şöhretler.
Evet.
Fast foodçu.
Tamam.
Yani benim bütün çocukluğum burada dershaneye gelip giderken ama en son yediğimde acayip midemi bozmuştum.
Alalım mı? Öyle miydi?
Bayağı kötü bozmuştum. Yani muhtemelen bünyem kaldırmadı.
O zaman sen hayatta yemezsin.
Seneler sonra. Ay, çünkü çok uzun zamandır yemiyordum. Ama çok güzeldir yani.
Küçük bir şey atalım.
O pis fast food'un kralıdır yani şöhretler.
Akşam zaten yemek... Akşamlar yemeği annemlerdeyiz. Sana bari küçük bir şey atalım mı?
Bence atmayalım.
Tamam. Ben dayanamam ki.
Tam bir şey alırız da yani o kadar pis bir şeye girmeyelim. Daha düzgün bir şey yiyelim diyor.
Tamam. Kokoreç falan yiyoruz belki.
Bir bakalım ya, belki alırız. Şöhretleri çok güzel.
Yükseldim. Sosisi çok güzel.
Evet, sosis çok güzel, onu hatırlıyorum. Ama öyle şöyle bir fanı olmadım yani. Gideyim Shake Shack'te yiyeyim falan filan.
Aa, ben fanıyım. Ben çok fanıyım. Hadi iyisin, alışverişini de yaptın.
Hmm, aynen.
Bana diye diye benden iki katın daha fazla alışveriş yaptı.
Ama ben ihtiyaç alıyorum.
Ben de ihtiyaç, ben ne alıyorum?
Ya senin aldıkların ihtiyaç mı Allah aşkına?
Ve benimkisi hem de temel ihtiyaç.
Temel ihtiyaç.
En ihtiyaç.
En ihtiyaç. Peki.
Yani bir şey demiyorum arkadaşlar. altı sene aynı montu giydikten sonra yeni mont aldığımda benden daha çok alışveriş yaptı diyor.
Ya benim montum yoktu ya. Yalan mı bak? De, yalansa yalan de.
Yalan.
Aşk olsun, var mıydı benim o kar soğukta buz gibi Amsterdam'da benim montum yoktu.
<laughs> Abi ben sana bir senedir mont alalım diyorum. Bak ben sana bir senedir mont alalım diyorum.
Evet.
Bir senedir mont haricinde her türlü alışverişi yaptık. Alışverişe çıktığımızda.
Evet.
Bu benim suçum mu?
Yok. Ben sana hayır, benimki de temel ihtiyaç, onu demek istedim sadece.
Ha peki.
Öttü mü?
Peki, peki bir şey soracağım. Bugün alışveriş yaptın. Temel ihtiyaçlarından bir şey aldın mı?
Güneş gözlüğü. Şunu, şunu aldım.
İki tane.
Çok bayağı güzel ama.
Çok temel ihtiyaç çünkü. Güneş olmayan ülkede, güneş olmayan ülke güneş gözlüğü alıyor. Çok temel ihtiyacımızı aldık.
Ben takacağım. Güneş olup olmaması önemli değil ki. Ben çok seviyorum güneş gözlüğü takmayı.
E iyi de konu temel ihtiyaç hayat.
Ha evet tamam. Bu evet. Bu değildi.
He.
Hadi gelsin artık. Hazır mıyım?
Bence hazırız.
Ben çok seviyorum.
Hadi yiyelim.
Ama bunlar zaten şey, iştah açıcı.
<laughs> Altlık.
Hmm. Günaydın. Tekrardan.
Üçüncü gün.
Çünkü üç gün oldu mu ya? Ee, bir cumartesi günündeyiz. Yine İstanbul trafiğinde. Sabahtan bir hızlıca dişçiye gittik. Geldik. Klasik ee, gurbette yaşayanların sorunları. <laughs> Dişçiye git, doktora git, gelmişken ona git, buna git. Neyse hallettik. Ama yine çok güzel. Hep bunu söylüyorum ama. Kadıköy'e gittik. Kısa bir Kadıköy turladık. Erken gitmiştik. E, dişimiz Kadıköy'deydi. Çok kalabalık ama ya. Bize aşırı kalabalık geldi.
Değil mi?
Tabii unutmadık yani, hatırlıyoruz ama yine de alışınca insan, az insana gerçekten acayip kalabalık geldi.
Ne kalabalık geliyor ya. Şimdi Acarkent'e gidiyoruz. Ee, Aysel ablaları evine mi gidiyoruz biz?
Yok, yaklaşırken haber vereceğiz. Orada bir yerde buluşacağız.
Tamam. İşler güçler.
Aynen yani kısa sıkışık zamana böyle sığdırmak da zor oluyor ya.
Ya gerçekten şey yapmak istiyorum ya. Ya böyle bir, bir hafta hiç amaçsızca gelmek istiyorum.
Evet, gelebiliriz de işte bir türlü ayarlayamadık.
Boş boş takılmak için. Gelemiyoruz ki bir türlü. Kurulu düzen var biliyor musunuz? Hep öyle diyorlar ya.
Evet. Evet.
Özlemişim ya İstanbul trafiğini. Saplanıp kalıyoruz sürekli.
Özledim değil mi? Hiç özlemedim ya.
Ben de özledim.
Bitirdik ama bu tatil e, çok çekim de yapamadık. Yani o kadar yorgunum ki şu anda. Anlatamam.
Evet ya.
O kadar yorgunum. Hiçbir şey yapamadık. Yani şöyle e, gezme adına.
Evet.
Sadece işte doktora git, dişçiye git, oraya git, buraya git.
Evet.
İşleri hallet.
En son gelirken havaalanına şey dedim Cansu'ya. Bir sonrakine gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece gelip yatacağım.
Aynen. Yani biz işimiz oldukça tabii geliyoruz. Yani işimiz var, geldikçe de gezeriz diyoruz. Bazen biraz vaktimiz oluyor ama bu sefer o kadar olmadı ki vaktimiz.
Yani annemleri ben toplamda <laughs> herhalde dört beş saat falan görebildim yani.
Çok az görebildim. Maalesef bir dahakine hiçbir iş olmadan sadece İstanbul için
Gelmek istiyorum.
gezeceğiz yani. Uçağa bile böyle koşa koşa gidiyoruz.
Yani hava daha uçağa biner binmez bize gül yüzünü gösterdi arkadaşlar.
Aynen.
Yarım saat rötarımız var. Ee, Amsterdam'da fırtına varmış.
Kaptan, kaptan diyor ki gördüğünüz gibi burada hiçbir sorun yok ama diyor. <laughs>
<laughs> Hazırız ama kalkamıyoruz diyor. Amsterdam'da fırtına varmış diyor.
E, fırtına varmış diyor. Bütün diyor yağmurlu falan fırtına varmış diyor. Bütün uçaklar gecikiyormuş zaten. Hepsi rötarlı geliyor. Teşekkürler Hollanda.
Ya arkadaş bir gitseydik ya. Ya bir gitseydik öyle olsaydı ya.
Aynen. Bugünkü uçakta kaldık kalkamıyoruz.
Ben uyuyacağım.
Ben de uyuyacağım ya. Direkt uyuyacağım. Acayip yorgunum.
Ya hem yorgunum hem de yani uçağa binmeden ayı gibi tatlı yedim falan. Bitik durumdayım şu an.
Ben de yedim. <laughs> En iyisi yatalım.
Aynen, hadi yatalım, kalkınca inerken bakarız ne oluyor ne bitiyor diye ya.
Ha.
Film izleyeceğim mi?
Açarım da izlerken uyurum işte.
Ne izliyorsun? Sen geçen ne izledin?
Harry Potter. Harry Potter izleyelim mi?
Yok ya, ben başka bir şey izleyeceğim.
Git arabaları izliyordun sen geçen.
Evet.
Arabalarını izle.
<laughs>
<laughs> Devam et. Bulmuş gene arabayı bir yerde.
Abi can sıkıntısı. Tamam. Hadi biz yarım saat rötar yapalım.
Evet.
Ne yiyorsun?
Güzel bayağı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yemek ne yedin?
Pirzola.
Öyle öyle öyle.
O kadar yorgunum ki tamam. O kadar yorgunum ki yorgunluk da çöktü.
Ben de ya, ben de.
Böyle yemeği yiyince de
Ben de bayılacağım şimdi.
gerçekten çok fenayım ya. Sıcağa da baksana
Bu arada ben bu arada Ford'la Ferrari'yi izliyorum. Çok, sen ne izliyorsun?
Harry Potter.
Harry Potter. Hadi inince görüşürüz.
Eve geldik.
Evet. Ama biteyim.
Ben de çok fenayım.
Bu sefer çok yorucu geçti.
Bu sefer de
Kamyon geçmiş gibi üstümden.
bu sefer de böyle oldu ya. üç gün aslında, dört gün değil, üç gün.
<laughs> Üç gün aslında. Cuma, cumartesi.
Dediğim gibi ya, bir sonraki sefere gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyorum ya.
Pazar.
Sadece gidip yatmak istiyorum.
Gerçekten <laughs> evet. Biraz gezmek istiyorum.
Hiçbir şey gezemedik.
Hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şey yapamadık.
Sadece işleri halledip geri döndük.
İşleri hallettik. Yine de tabii ailemizi gördük. Kısa da olsa işte hani senin için falan.
Aynen.
Yani iyi, güzel.
Gördük.
İstanbul'a her gidişimiz güzel ama bu sefer çok yorucu oldu sadece.
Hava güzellik yaptı.
Hava çok güzeldi. Her gün yağmur yağmış biz gitmeden önce. Biz gittik güneşli, gelirken hala güneşliydi. Hava çok güzeldi.
Amsterdam bizi süper bir havayla karşıladı.
Ee, fırtına vardı.
Rüzgardan durulmuyor burada yine.
Uçuyorduk yani.
Evet.
Olsun, aldık D vitaminimizi. <laughs> Döndük. Kapatabiliriz.
Kapatabiliriz ya. Çok yorgunuz. Biz yatalım.
Artık çok yorgunuz. <laughs> Aynen.
Bir sonraki de videoda görüşürüz artık. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.